Cumhurbaşkanı Erdoğan sizin daha önce önerdiğiniz gibi terör örgütü yandaşlarını vatandaşlıktan çıkarmak dahil her önlemi almalıyız dedi.
Bak kendimiz buradayız, fikrimiz iktidarda. Ne diyorsak o oluyor. Ne diyorsak o.
Evet.
Maşallah. Ne güzel.
Yine Sayın Bahçeli de dediğiniz aynısını ifade eden bir cümle kullandı.
Ne demiş Bahçeli? Yiğittir Bahçeli, delikanlıdır, efendidir, dürüsttür. Kıymetli insandır. Evet.
Nusaybin'de halka 3 gün süre verin, tüm sivilleri tahliye edin, sonra taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayın.
Benim dediğimin aynısını efendim böyle şeddelisi.
Evet. <laughs>
<laughs>
Yine sizin söylediğiniz bir başka konuyu da söyledi Sayın Bahçeli.
Evet.
Asker ve polisimizin tüm ihtiyaçlarının karşılanması konusuna dikkat çekti.
Tabii, tabii, tabii. Yağla balla besleyeceğiz aslanları. Kuzu kızarttıralım falan. Kardeşim Allah Allah, parası bizden. Para yoksa söylesinler, ben bulacağım. Aslanlarımızı çok şahane besleyelim. Kuş sütüyle böyle. Banyoları falan her şey muntazam olsun. Be ben duyayım. Ben duyayım, rica ediyorum. Haberi gelsin.